Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok lezzetli bir börek tarifiyle geldim sizlere. Anneannemden anneme, annemden de bizlere kalan ailemizin geleneksel böreği. Aynı zamanda yöresel en kolayından en doğal haliyle sizlerle beraber hazırlayacağım. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. İlk olarak hamurunu hazırlamakla işe başlıyorum. Şimdi yoğurma kabıma 1 kilo unumu aldım. Ortasını biraz açıyorum ve 2 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da mayam var. Bırakıyorum. Kaşık ile tekrar karıştırıyorum. Üzerine ılık suyumu döküyorum. Toplamda 3,5 su bardağı su kullandım ama ununuzun kıvamına, kalitesine göre ister istemez su miktarında az da olsa değişiklik gösterebilir. Bu nedenle size önerim 3 su bardağından sonrasını lütfen kontrollü bir şekilde dökün. Hamuru güzelce yoğuruyorum. Toparlandıktan sonra da yoğurmayı bırakmıyorum. Nereden baksanız ben 6-7 dakika kadar yoğurmaya devam ettim. İyice kıvam almasını sağlamış olduk böylece. Orta yumuşaklıkta bir hamurumuz olacak. Kesinlikle çok sert olmasın ve poğaça hamuru gibi de aşırı yumuşak olmasın. Şimdi yoğurmuş olduğum hamurun üzerine streç film ile örtüyorum. İç harcını hazırlamaya geçiyorum. İç harcını hazırlayana kadar da hamurum dinlenmiş olacak. Böreğim ıspanaklı olacağı için elimde bu şekilde bakın temizlemiş olduğum ıspanak yaprakları var. Yarım kilo. Tenceremize de suyumuzu bıraktım. Kaynıyor. Kaynar kaynamaz da ıspanak yapraklarını içine bırakacağım. Bakın suyumuz kaynadı. Şimdi ince doğramış olduğum ıspanak yapraklarını içine bırakıyorum. Şöyle bir kaşıkla karıştırıyorum. Bu aşamada ıspanağın tamamen ölmesine izin vermiyoruz. Yarı kıvamda pişecek sadece. Yani bir taşım kaynar kaynamaz ben kevgir yardımıyla hemen alıyorum. İsterseniz bu işlemi hiç yapmayabilirsiniz. Yani diri haliyle de böreğinizi tabii ki hazırlayabilirsiniz ama ben annemden bu şekilde öğrendim ve bu şekilde de çok seviyorum. Şimdi yapmam gereken şey hemen soğuk suya bu ıspanakları tutmak. Böylece dirilmiş olacak. Sonra güzelce süzeceğiz. Hatta ben biraz elimle de sıktım ki suyunu salmış olsun. Tepsimin içine oldukça ince doğramış olduğum bakın soğanları aldım ve avuçlarımla böyle sıkarak soğanları iyice öldürüyorum. Yarım kilo ıspanak için, yani temizlenmiş yarım kilo ıspanak için ben yarım kilo soğan kullandım. Aslında yarım kilo temizlenmiş ıspanak için 250 gram soğan yeterli ama ben bu miktarı özellikle biraz fazla tuttum. Antioksidan özelliği olduğu için bu kış mevsiminde gribal hastalıklara karşı koruyucu olmasından dolayı çocuklara da bu şekilde çok daha rahat yediriyorum.
Evet, soğanı iyice ezdim. Üzerine suyunu sıkmış olduğum ıspanağı bırakıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı pul biber bıraktım. Arzu ederseniz bu aşamada kimyon da bırakabilirsiniz. Evet, kaşıkla güzelce karıştırıyorum. Tuz ve baharat miktarını damak tadınıza göre tabii ki değiştirebilirsiniz. Bu aşamada çok az da sıvı yağ bıraktım. Yarım çay bardağı sıvı yağ bu ölçüler için yeterli olacak. 1 yemek kaşığı şimdi biber salçası bırakıyorum. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. İyice karıştıralım ki salça harcımızla beraber iyice harmanlanmış olsun. Evet, harcımız hazır. Şimdi bu hazırlamış olduğum harcı 3'e bölüyorum. Hazırlamış olduğum bu harç çok çok lezzetli oluyor. İnşallah denediğiniz zaman bunu sizler de göreceksiniz. Şimdi neden 3 parçaya bölüyorum bu harcı diye sorabilirsiniz. Hemen göstereyim. Şimdi ilk harcımın içerisine beyaz peynir bırakıyorum. Ben ezine kullandım ama hiç fark etmiyor. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Üzerine de 2 yemek kaşığı kaşar rendesi bırakıyorum ve kaşıkla şöyle güzelce karıştırarak bütünleşmesini sağlıyorum. İkinci harcımı ise tahinli olarak hazırlıyorum. 2 yemek kaşığı dolusu tahini ikinci kasemin içerisine bırakıp güzelce karıştırıyorum. Eğer daha önce hiç denemediyseniz ıspanak ve tahini bir arada kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz lezzetli oluyor. Evet, üçüncü bakın kase ise olduğu gibi bırakıyorum. Onu sade olarak hazırlayacağım. Şimdi kenara alıyorum. Harcım hazır. Hamurum da dinlendi. Dinlenen hamur ister istemez bir miktar daha kendisini salıyor. Bakın şöyle bir elimle yoğuruyorum. Çok fazla değil, 1-2 dakika kadar. Yoğurma işlemine masamın üzerine devam etmek istiyorum. Bir miktar bakın un serpip hemen hamur üzerine alıyorum. Yoğuruyorum ve rulo haline getiriyorum. Büyükçe bir rulo oldu. Şimdi hamur kartı ile ortadan ikiye bölüyorum. Evet, şimdi iki tane rulomuz oldu. Tekrardan bakın biraz daha büyüteceğim. Bu işlemi neden tekrar yapıyorum? Hamurumun tabii ki biraz daha incelmesi için. Şimdi hamur kartı ile bakın bezeleri ayırıyorum. Tabii ki bir bıçak yardımıyla da kolaylıkla bunu yapabilirsiniz. Mandalina büyüklüğündeydi benim bezelerim.
Ayırmış olduğum bezeleri yuvarlayıp kenara bırakıyorum. Eğer bezeleri bu şekilde açıkta bırakırsak üzerleri yüz tutacak, yani kabuk bağlayacak. Bu nedenle bakın tepsimi unladım. Bezeleri üzerine yerleştiriyorum. Temiz bir mutfak havlusu ile üzerini örtüyorum. Yalnız havlunuz lütfen ince olmasın. Eğer ince olursa da çok rahat hava alacağı için çabuk kuruyacaktır. Evet, diğer ruloyu da şimdi bezeleri ayırıyorum. Bu hamur parçalarını beze haline getirirken isterseniz az önce yapmış olduğum gibi avuçlarınızın arasında ya da şu an yaptığım gibi masanızda yuvarlayarak da kolaylıkla yapabilirsiniz. Vermiş olduğum bu ölçülerden toplam 28 tane böreğimiz olacak. Şimdi ilk yapmış olduğum bezeden açmaya başlıyorum. Masamın üzerine biraz un serptim. Parmaklarımla bastırarak bakın çay tabağı büyüklüğüne getirdim. Artık oklava kullanacağım bu aşamada. Yaklaşık olarak servis tabağı büyüklüğünde açacağım. Bu işlemi isterseniz bir merdane yardımıyla da yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Hamurun kıvamından dolayı şunu söyleyeyim ki çok rahat açılıyor. Kesinlikle sizi zorlamıyor. Fazla ununu şu an yapmış olduğum gibi bakın avuçlarınız arasında götürüp getirerek silkeleyebilirsiniz. Evet, istemiş olduğum büyüklüğe geldi. İç harcını bırakıyorum şimdi. Kenardan ortaya kadar harcı yayıyorum. Evet, şimdi bakın diğer kenarı harcın üzerine koyup D şeklinde kapatıyorum. Parmaklarımla şöyle kenarlarını güzelce bastırıyorum ki açılmasın. Ve çatal ile uç kısımlarına şekil veriyorum. Dikkat ederseniz az önce harcı yayarken tam uçlara doğru getirmemiştim. Hem kapanması rahat olsun hem de çatal ile şekil verirken harç içinden taşmasın diye kenara alıyorum. Ben unlamış olduğum tepsime bıraktım ki yapışmasın. Tekrar göstermek istiyorum. Bakın bezemi elimde biraz büyüttüm. Masamın üzerine koyup parmak uçlarımla bastırıyorum. Biraz daha un serpiyorum ki yapışmasın açarken. Evet, oklava ile açmaya başlıyorum. Az önce dediğim gibi servis tabağı büyüklüğünde açmanız yeterli. Her açtığınızda harcı koyup kapatmak zorunda değilsiniz. Şu an yapmış olduğum gibi böyle beşerli altışarlı açıp daha sonra harcı içerisine yerleştirebilirsiniz. Ben aralarına bakın bir naylon bıraktım, temiz bir naylon. Ya da naylon bırakmak yerine açmış olduğunuz her bir bezenin üzerine biraz un serpin. Diğer açmış olduğunuz hamuru üzerine bırakın ki birbirine yapışmasın.
Açmış olduğum bezelere iç harcını koyuyorum. Birine ıspanaklı harcı, yani sade hazırlamış olduğum harcı. Diğerine peynirliyi, şu an ise bakın tahinli olarak hazırlamış olduğum harcı yayıyorum. Kalın bir tabak olmasın, olabildiğince lütfen ince yayalım. Ve D şeklinde kapatıyorum hepsini. Kapatır kapatmaz da parmak uçlarımızla güzelce bastıralım kenar kısımlarını. Ve kapatmış olduğum yerden şimdi çatal ile şekil veriyorum. Bu aşamaları çocuklarınız ile beraber yapabilirsiniz. Biri açabilir, biri böyle harcı yerleştirebilir, biri çatal ile bakın bu şekilde şekil verebilir. Çocukken bu görev benimdi. Annem elime verirdi, çatalla bastırırdım. Benim için çok büyük bir keyifti. İnanıyorum ki çocuklarınız da bundan büyük bir zevk alacaktır. Hazırlamış olduğum börekleri hemen tepsime yerleştiriyorum. Üst üste gelmemesi için bakın bir naylon bıraktım ama size önerim naylonun üzerini biraz unlayın çünkü pişirme sırasında alırken ben biraz zorlandım. Ya da sofra bezinizi unlayıp da gözlemeleri üzerine bırakabilirsiniz. Ispanağın böyle bol olduğu zamanda annem pazara gider bolca ıspanak alıp gelip bunu hazırlardı. Beraberce hazırlardık tabii ki. Biz de yanında oturup böyle çevresini sarmalardık. Hep beraber elimizden geldikçe bir şeyler yapardık anneme yardımcı olma adına. Şu an hepimiz büyüdük ama ve lakin inanın annem her hazırladığında yine sanki biz varmışız gibi böyle fazla fazla hazırlar. Hepimiz uzakta da olsak babam bisikletine biner, hepimizin evine götürür bırakır. Aynı çocukluğumuzdaki gibi sanki berabermişiz gibi yeriz biz de. Tüm bezeleri bu şekilde hazırlayacağız. Sadece son iki bezeyi yapacağım sırada iç harcım bitti. Sadece peynirli olarak hazırladım ben de onu. Ya da hiç harç koymadan ekmek olarak da yapabilirsiniz. Evet, şimdi bakın tavamı güzelce ısıttım. Kesinlikle ısınmadan gözlemeleri içine bırakmayın. Tavama sadece 2 börek sığdığı için bu şekilde pişireceğim. Ama böyle çok vakit alır arkadaşlar. Size tavsiyem ocağınızın diğer gözüne başka bir tava yerleştirip böreklerinizi bu şekilde pişirmeniz. Yani 2 gözle veya 3 gözle bunu yapabilirsiniz. Aslında en kolay, eğer sacınız varsa evde çok daha çabuk bir şekilde hazırlamış olursunuz.
Pişirme aşaması çok önemli. Kesinlikle yüksek ateşte pişirmeyin. Orta ateşin biraz altı olsun. Eğer yüksek ateşte pişirmeye kalkarsanız çok çabuk bir şekilde dışının piştiğini görürsünüz ama içi çiğ kalmış olur. Güzelce kabarmasındaki aslında püf nokta kısa aralıklarla bakın çeviriyorum. Her bir yüzünü yani pişene kadar kesinlikle tavada tutmuyoruz. Ara ara çevirelim. Böylece her iki yüzü de dengeli bir şekilde pişmiş olacak. Kenar kısımlarının da güzelce kızarmasını eğer isterseniz tahta kaşık ile de o kısımlarını böyle bastırarak pişmesini sağlayabilirsiniz. Evet, böreklerim pişti. Hemen alıyorum. Yağlı kağıt bakın sofra bezimin üzerine serdim. Üzerine bırakıyorum. Direkt sofra bezinin üzerine de tabii ki bırakabilirsiniz ama ben sıcaklığıyla beraber yağlayacağım için yağlı kağıt serdim. Evet, diğer börekleri de üzerine bırakıyorum. Evet, kaseme bir miktar sıvı yağ aldım. Böyle fırça ya da elinizle böreğin her tarafına bolca sürüyorum. Bunu neden yapıyoruz? Böreğimizin taze kalması, yumuşak kalması için. Bunu yaptıktan sonra inanın günlerce kesinlikle bayatlamıyor. Böreklerin yüzeyini yağlarken çevirmekte geciktim, dikkat ederseniz biraz fazla kızardı. Evet, çok güzel kabarıyor. Ters çevireceğim, hemen diğer yüzeyinin de biraz daha pişmesini istiyorum. Spatula ile üzerine bastırarak biraz daha kabarmasını sağlamış oluyorum böylece. Börekleri pişirirken tava çok fazla ısınacak. Bu nedenle biraz daha altını kısarsınız ki diğer börekleri hazırlarken yanmasın. Bu ikisi biraz yandı. İlk başta geç çevirdiğim için diğer börekleri göstermiş olduğum şekilde, yani ilk başta göstermiş olduğum şekilde kısa aralıklarla çevirirseniz börekleriniz yanmamış olur. Şunu itiraf edeyim ki ben odun ateşinde pişen böreği çok seviyorum. Annem hazırladıktan sonra babam ekmek fırınına götürür. Orada güzelce pişer. Ondan sonra gelirdi. Üzerinde hemen yağlardı annem, örterdi ki dinlensin. Sonra yanında ayran, salata ile yerdik biz onu. Ev ortamında hazırlayabileceğimiz en kolay şekli bu. Sacağınız yoksa eğer benim gibi tavada kolaylıkla hazırlayabilirsiniz.
Bir de hemen şunu da söyleyeyim, bu çok önemli. Birkaç gözlemeyi pişirdikten sonra tavanızda böyle yanmış un kalıntıları görebilirsiniz. Hemen bir peçete yardımıyla onu silin ki gözlemeleri pişirme esnasında yanmasın. Evet, gözlemelerimizin hepsi hazır. Son bakın gözlemeleri yağlıyorum. Bir kısmını sıvı yağ ile yağladım. Bir kısmını da bakın şu an zeytinyağı ile yağlıyorum. Bolca sürün ki tazeliğini, yumuşaklığını, lezzetini korusun. Yağını son sürmüş olduklarım bakın şöyle biraz aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Böreğinizi sevdiklerinizle paylaşabilir veya fazlasını isterseniz derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Poşette yerleştirip yiyeceğiniz kadarını poşetlere doldurun. Ne zaman canınız istedi yapacağınız şey birkaç saat öncesinde çıkarıp buzunun erimesini sağlamak. Şöyle tavada sadece ısıtmanız sonrasında yeterli. İnanıyorum ki denediğiniz zaman sizler de çok seveceksiniz. Özellikle tahinli şekliyle bir deneyin. Eğer tahini de seviyorsanız tam bir lezzet harikasına dönüşecek. Evet, videomun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak ailemizin daha çok büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Varsa yapmamı istediğiniz bir tarif yorum kısmına yazarsanız en kısa zamanda yapıp sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyarım. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.